Baba Torik.
Herkese merhabalar. N B A'de Boston Celtics kendi evinde Houston Rockets'la karşılaşacak. Houston Rockets geçtiğimiz sezon çok kötü bir performans göstermiş ve e, erkenden elenmişti. Playoff'larda kalamamıştı. Ama bu sezon çok önemli e, hamleler yapmaya başardılar. Jeremy Lin'i kattılar. Pot altına Ömer Aşık'ı kattılar ki bizim için çok önemli bir hamle oldu bu gerçekten milli takımımız için de. Ve bu şekilde bir anda e, Batı Konferansı'nın güçlü takımlarından birisi haline geldiler. yirmi bir galibiyet, on beş mağlubiyet aldılar. Bir hafta taraftan Boston ise Ray Allen'ın gitmesiyle birlikte yavaş yavaş artık e, güzel günlerin bittiğini habercisi oldu o, o gitmesi. Yerine e, Ray Allen gibi bir tecrübeyi katamadılar ve e, şu anda ligde on sekiz galibiyet on yedi mağlubiyetle muhtemelen playoff'lara sekizinci sıradan girecekler eğer girmeyi başarırlarsa da sekiz ya da yedinci sıradan girecekler. E, gerçekten kötü bir sezon geçiriyorlar. E, beklenenin çok altında bir performansları var. E, Rajon Rondo'nun aldığı cezalar yüzünden de e, bazı maçları kaybettiler. Rondosuz oynadıkları bazı maçları kaybettiler. Bu nedenle de e, aslında takımda da bir e, yavaş yavaş sıkıntılar başlıyor. Bir an önce yeniden yapılanmaya gitmeleri gerekecektir. Özellikle bu sezondan sonra muhtemelen de bu şekilde hamleler bekleyebiliriz Boston'dan. Ben e, Houston'ın Boston deplasmanından galibiyetle döneceğini düşünüyorum. E, maalesef e, Boston için e, işlerin kötü gidişi e, sürecektir. Houston açısından da e, galibiyet çok rahat bir şekilde gelecektir diyorum. E, ben beş sayının üstünde bir farklı Houston kazanır diyorum.